Arkadaşlar, arılar evin çatısına girmişler. Tabi bu arada biz de ısırıyorlar. Tabi mecburen bunlara bir kovma yöntemi bulduk. İşte bazılarına sordum, ilaç yap dediler. İlaç yaptım. Şimdi herhangi bir ölme ölme olmadı. Sonra hamur koy dediler. Ekşi hamur. Onu koydum. Şimdi bir haftada o kaldı. Gene ölmüyor, ölmediler. Yani ölse de yaban arısı bunlar, eşek arısı. Yani ölse de yine bu kadar fazla derecede şey var, çocukları falan ısırıyorlar. Ben de mecburen şimdi kimyasal ilaç aldım. Bunu sıkacağım şimdi. Bakalım faydasını görecek miyiz?